Herkese merhaba. Bugün hep birlikte yoğurt mayalayacağız. Ancak bildiğimiz teknikten değil, farklı bir teknikle mayalamayı deneyeceğim bugün ilk kez. Süzme işleminden sonra ocağa aldım sütümü, 5 kilo sütümü. Onu kaynatacağım. Çok uzun süre tabii kaynatmayacağım. O ilk fokurdamayı gördüğüm an kapatacağım altını. Sonra 45 derecelere düşürdükten sonra normal bildiğiniz kenara ayırdığınız mayalık yoğurttan koyacağım içine, eski yoğurdumdan. Ve bir tane küçük yeşil çam kozalağı atacağım. Ve bu şekilde 5-6 saat onun mayalanması için izin vereceğim. Sonra hiçbir şekilde çam kozalağını çıkartmadan buzdolabıma atacağım. Ertesi günü de onu tüketmeye başlayacağız. Ayrı bir tabakta elma sirkesinin içine bir tane yeşil kozalak koydum. O da bekleyecek. Evet, sütüm kaynadı. O kadar güzel koktu ki 5 kilodan 2 kilo kadarını içmelik ayırdım. Geri kalanını o az önce bahsettiğim taktikle, yöntemle mayalamaya çalışacağım. Şöyle 3 kilo kadar, 2,5-3 kilo kadar süt kaldı. 45 derecelere, 50 derecelere geldi. Şöyle biraz daha havalandırayım. Şu an 48 derecelerde, 45 falan olması lazım güzelce maya tutması için. Bir tarafta eski yoğurdumdan biraz aldım. Çırptım onu güzelce, yumuşattım. Diğer tarafta bahsettiğim yeşil kozalak, küçük bir kozalak var. Zaten ilk aşamada değil, bir sonraki yoğurdumun bitmesinde yeni yoğurt mayalarken bu kozalak işe yarayacak. Şimdi zaten içine eski yoğurdumdan koyacağım için mayalanacak. Ancak işin sırrı zaten o kozalakta olacak. Şöyle soğutuyorum bir taraftan hızlı hızlı. Yan tarafta eski yoğurdumdan var. Biraz çırptım. Bir de kozalak var. Kozalak bu mayalayacağım yoğurdun bitmesine yakın. Bu yoğurdun mayasıyla yeni yoğurt mayalamayacağım. Kozalakla mayalayacağım bir sonraki yoğurdumu. Kaç derecelere geldik?
Ondan sonra
Hala istediğim sıcaklıkta değil. Kapatayım. Şöyle yeşil, tazecik bir kozalağım var. Şöyle yapıyorum ki hemen istediğim sıcaklığa gelsin. Ya şu anda aslında parmağım dayanıyor sıcaklığına ama evet, şu an istediğim sıcaklığa geldi. Hemen eski yoğurduma biraz süt alıp şöyle karıştırıyorum. Hızlı karıştırıyorum. Biraz daha süt koyup dibinde kalanları da alalım ki ziyan olmasın. Şöyle karıştırıyorum güzelce. Ve kozalağımı içine bırakıyorum. Yoğurdumu güzelce sardım. Normalde bu kapağı da kapatmıyorum. Sadece örtü yetiyor ama burası soğuk olduğu için kapak da koydum. Hem mayalanma sürem hızlansın diye. Sabaha kadar duracak. Sonra o zaten yoğurt olacak içindeki yoğurt mayamla, eski yoğurdumla birlikte. Kozalak da içinde kalacak, çıkartmayacağım. Yoğurdum bitmeye yakın diğer mayalamada artık yoğurttan kullanmama gerek kalmayacak. Günaydın. Dün mayaladığım yoğurduma bakacağım. Nasıl olmuş açıkçası merak ediyorum. Kozalak var içinde biliyorsunuz. Bakalım.
Buraya kadar süttü. Kaynattıktan sonra biliyorsunuz 2 kilo kadar içmek için ayırdım. Çok güzel koktuğu için. O yüzden bu görüntü yani. Herkese merhaba. Bir kez daha. Bugün yine sabahtan süt söyledim 5 kilo kadar. Yine kaynattım. 2 kilo, 3, 2 kilosunu ayırdım yine içmelik. Dayanamıyorum. 5 kilo yoğurt yapmaya niyetleniyorum. Ama süt çok güzel koktuğu için hemen içmelik ayırıyorum. Biliyorsunuz öncekinde içine kozalak koymuştum. Ve biraz önceki yoğurdumdan da yoğurt koymuş. Öyle mayalamıştım son yoğurdumu. Bu süt. Şimdi bu kaynayıp istediğim sıcaklığa gelen sütümü, hani şey diyoruz ya, parmağınızı sokun elinizi yakmayacak dereceye gelince olmuş demektir, mayalayabilirsiniz diyoruz ya. Ben onu hiç tutturamadım. Yani benim herhalde sıcağa karşı ne bileyim bir hissim mi yok? Elim yanmıyor yani, ya da sıcaklık geçiyor. Hep kaçırıyorum o sıcaklığı. Artık dereceyle yapmaya başladım, termometreyle, sıvı termometresiyle. 45 dereceler iyidir. Mayalayabilirim. Şimdi püf noktasına bakalım. Termometremi kapattım. Şöyle güzel bir kenara koydum. Evet, öncekinde dediğim gibi çam kozalağıyla mayalamıştım yoğurdumu. O kıvamı size göstermiştim. Şimdi bu süte hiç yoğurt koymayacağım. Sadece önceki yoğurdumun içinden çam kozalağımı aldım. Direkt içine koyacağım. Ve saracağım. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi şöyle sardım güzelce etrafını. Yani en az 6 saat durması lazım böyle. Günaydın. Kozalakla, sadece kozalakla mayaladığım yoğurdum acaba tuttu mu tutmadı mı? Çok merak ediyorum gerçekten. İçine sadece eski yoğurdumun içinde bulunan kozalağı çıkarıp normal mayalama sütümün içine koydum o kozalağı. Hiç yoğurt eklemedim. Kozalağın etrafında bulaşık yoğurtlar vardı. Bilmiyorum onun mu etkisi olacak ama tek kozalağın da böyle bir etkisi var. Çünkü biliyorsunuz çiğ damlalarından bile, incir yaprağından bile süt, yoğurt mayalanabiliyor. Bilmiyorum şimdi kozalaktan ne olacak, çok merak ediyorum. O yüzden birlikte bir açalım. Olmuş mu? Vallahi olmuş.